Japon deyince <laughs> hemen Esra'ya dönüyoruz.
Ben e, yürürken direkt zaten şey düşündüm. Elif'le daha önce de konuşmuştuk. E, Japonya'ya gitme hayallerini. E, direkt dedim ki aa, evet, içinde bir oraya e, ait bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani orada bir şeyler seni çekiyor.
Doğru, benim Asya'ya karşı anormal bir merakım var. Ee, yakın bir tarihte Japonya'ya gittim ve orayı bayağı uzunca bir süre gezdim. Önümüzdeki yıl <laughs> aynen öyle, kardeşim oraya yerleşiyor eğitim için.
Bıraksalar yaşarım diyorsun. Aa ne güzel.
Dolayısıyla bir süre ben de orada yaşamayı düşünüyorum.
Çok güzel. O zaman ayakkabılarını görelim. <laughs> Göremedik. Ta- tam bir görebiliyor
Eyvah.
Sanki evet, o ayakkabıları dün de giymiş olabilir misin?
muyuz? Ha, tamam.
Ee, olabilir.
Evet, tanıdık geldi. Ama böyle baktığımda güzel gördüğüm şey en azından konsepte çok uygun.
Teşekkürler.
Evet. Elif, yarışma nasıl gidiyor şu ana kadar?
Ee, biraz zorlanıyorum Öykü Hanım, yalan söyleyemeyeceğim.
Ne, hangi konuda?
Şey, uyku benim için çok büyük problem. Aç kalabilirim, günlerce çalışabilirim ama sekiz saat uyumadım mı böyle konsantrasyonda problemler yaşıyorum. Ama bu hafta sanki öncekine göre daha iyiyim.
Evet.
Önceden titriyordum falan yerimde. Hani uyku, tabii belli etmemeye çalışıyordum, gözlükle falan kapatmaya çalışıyordum.
O kadar etkileniyorsun.
Ama vücut gerçekten otomatikleşiyor bir süre sonra. E, iki gündür daha iyiyim. Yani gözümü açabiliyorum en azından. Gözümün kısıklığı uykusuzluğumdan.
Yok, hiç fark ettirmedin. Uyuyanlar vardı ama <laughs> uyuyanlar vardı ama <laughs> göz temaslarını da kurduktan sonra hiç belli etmedin.
Süper o zaman. <laughs>
Seni fark etmedik mesela.
Gözlüğün arkasına saklandım aslında.
Tuğçe. Peki. Böyle de dürüsttür.
<laughs>
Ee, benim beğendiğim bir tarz zaten. Ben çok beğendim. Üzerindeki nasıl bir şey şey e, ceketin?
Ee, bunu ben sonradan uydurdum.
Ver bana çantanı.
Vereyim. Teşekkür ederim.
Onu merak ettim. Güzel. Ben çok beğendim.
Şöyle döneyim belki.
Çok güzel. Ben sevdim.
Teşekkürler.
Çok güzel. Çok güzel, ince.
Ben Elif'ten böyle ne bileyim, e, çünkü aramızda bence e, moda konusunda görsel olarak e, en üst seviyede olması gereken Elif.
Bitirmedi. Evet.
Çok iyi tasarımcıların, modacıların defilelerine gidiyor. En iyi makyözler, ku- kuaförlerle çalışıyor. Böyle Elif'ten daha büyük şeyler bekliyorum açıkçası. Hani çünkü hayatı yıllardır merkezinde.
Ben de bunu kim söyleyecek diye bekliyordum.
Ben ona arka tarafta da bunu söyledim değil mi Elif'ciğim?
Söyledi. Ama ben ona katılmıyorum Öykü Hanım.
Evet.
Çünkü bir şeyin içinde...
Ama görselin yani gö- görmek o ka- bence ben gördükçe kendimi geliştiriyorum.
Çok özür dilerim. Hı hı.
Sen göbeğindesin yani beslenme olarak en bence içimizde
Ama Öyle değil. Hakan Bey söylemişti. Dünyada da en kötü giyinenler modellerdir. Çünkü mesleki deformasyon yaşıyor.
Deformasyon yaşıyor.
Bir, bir süre sonra sıkılıyorsun ya
Ha.
Kör oluyorsun, göremiyorsun hiçbir şeyi.
da görmek istemiyorsun.
Kö- meslek körlüğü diye bir şey oluyor, doğru.
Takılıyorsun.
Ben
Evet.
Hmm.
de aynı şeyi düşünüyorum.
Yani onu ilk gün Hakan Bey söyledi. O çok rahatlattı bizi.
Tabii olabilir yani hani
Ama şu anda baktığınız silikonlarına baktığınızda da fotoğraflarını takip ettiğiniz modeller var
Çünkü çok geriliyorduk.
var
yani.
Ya öyle ama bir, bir müddet sonra e, hakikaten o artık bir şey yapıyor.
tabii.
Böyle bir takılma yapıyor yani.
Ne olursa olsun görsel hafıza diye bir şey var en
Evet.
İşte evet
azından.
Evet, sadece o var.
ben de öyle
D N A
Yani
düşünüyorum yani.
hafızası yani kalanları kullanma gibi ama e, İnci'nin dediği gibi öyle o kadar dikkatli cımbızlayıp en orijinalini çekme gibi bir şey pek olmuyor.
Olmuyor, doğru.
Gerçekten olmuyor.
e, yani baktığın zaman işin bu, podyumu artık karış karış her zaman yaptığın iş bu.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı.
Baktığında böyle sanki açık ara uzayacakmışsın gibi bir beklenti var.
Hiç öyle bir şey, hiç öyle bir şey yok.
Olmuyor.
Hatta aksine dediğim gibi terzi kendi söküğünü dikemezmiş diye bir şey, bir söz var ya, on iki yıldır ben bu işi yapıyorum.
Aynen aksine.
Bir süre sonra bir, bir görmemeye başlıyorsunuz. Ben mesela ilk başlarda ön yargılıydım jürimize de karşı. Sanıyordum ki en iyisini yapıyorum.
Hmm.
Hani nasıl olup da beğenmiyorlar ki, yaptım işte diyordum ama sonra bir izleyince görüyorsunuz doğru bir şey söylüyorlar ve ben ona karşı körleşmişim.
Evet,
Ya
Hmm.
körleşme oluyor.
görmüyorum çünkü doğrunun, evet aynen.
Farkında değilsin. Yanlış yaptığının farkında değilsin.
Aynen. Hı hı.
Peki. Nil.
Ben çok beğendim. Yani konseptine uygun olmasaydı bir şeyler muhakkak bulabilirdim ama çok beğendim, çok güzel.
Teşekkürler.
Simge.
Ece'nin tarzı zaten dediğim gibi daha önce de hep bu tarz şeyler giymeyi çok seviyor. Saç, saçının şurasını beğenmedim. Çok mu önde olmuş yoksa yüzü çok güzel e, ama konseptine uymuş saçı. Ayakkabılarını sevmedim. Ayakkabıları pantolonun altında olmamış.